Arkadaşlar merhabalar. Web Gündem kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Bu videomda sizlere Instagram hesabı nasıl oluşturulur bunu göstereceğim. Bunun için arkadaşlar Instagram'a giriş yaptıktan sonra hemen aşağıdaki hesabın yok mu kısmındaki kaydol seçeneğine tıkladık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada iki tane seçenek mevcut. Telefon ve e-posta ile bu ikisinden bir tanesiyle işlemimize devam edeceğiz. Telefon numaramızı seçtik. İleri dedim. Burada bir kullanıcı adı ve şifre oluşturacağız. Hemen yazalım. Devam et ve kişileri senkronize et diyor. Kişileri senkronize etmeden devam et diyor. Biz bunu tıklayalım arkadaşlar. Doğum tarihi çok da önemli değil. Şimdilik. İleri diyelim. Instagram'a hoş geldiniz. Yuppi Kids Channel sıfır bir isminde hesabımızı oluşturduk. İleri diyelim. Daha sonra bu kullanıcı adını değiştirme şansına sahipsiniz. İleri diyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hesabımız oluştu. Instagram hesabımızı Facebook'a bağlayabiliriz veyahut da geçebiliriz. Geç diyorum. Arkadaşlar takip et, bunu da geçtim. Evet arkadaşlar, şu an Instagram hesabımız oluştu. Bu kısmı geçtim. Ana sayfam burası. Bundan sonraki yapacaklarım profil düzenlemek, profil resmi eklemek, hikaye paylaşımı vesaire. Artık bundan sonraki videolarımızda bunları seri bir şekilde atacağım. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen.